Merhabalar arkadaşlar. Size söz verdiğim gibi bugün transparan boya çekeceğim. Özellikle erkeklerde beyazı yoğun olan e, saçlarda orijinal renk bozulmadan e, kendi orijinal e, kendi orijinal rengi, hani kahve ya da kızıllık oluşmadan aynı bu rengi koruyarak güzel e, transparan boya yapacağız. E, müşterimize sürekli yapıyoruz. E, erkeklerin biliyorsunuz iki haftada üç haftada saçları uzuyor ve kestiriyorlar. E, şimdi e, transparan boyamızı çok kısa olduğu için burada kuru da kullanabiliriz. Uzun saçta ıslak da yapıyoruz biz bazen. Kendi ana tonunu baz alıp beş beş bir gibi bir ana ton, bir küllü ton eşit oranda karıştıracağız. Ne yapacağız? üç buçuk volümle boyamızı hazırlayacağız. Neden düşük volüm hazırlıyoruz? Çünkü e, volüm yükseldikçe biliyorsunuz buradaki doğal renkleri etkiliyor. Biraz bakırlaşabiliyor, kızarabiliyor. Ama çok düşük volümde sadece e, beyazların üzerine biraz örtüyoruz. yüzde yüz örtülmüyor. Adı üstünde transparana geçirgen bir e, boya oluyor arkadaşlar. Sadece beyaz yansımayı önlüyoruz. yüzde yetmiş, yüzde seksen gibi yine örtülüyor. Ama e, ne yapıyor? Aradaki rengi hiç oynamıyor. Özellikle erkeklerde böyle boyalı bir saç hiç hoş olmaz. O yüzden kendi orijinal rengi bozulmadan e, direkt bu beyazlarımızı e, kapatıyoruz. Bu arada arkadaşlar e, aklıma gelmişken şimdi eğitim yapıyoruz. Bir arkadaşımız, meslektaşımız geldi Bursa'dan aynı zamanda. Şimdi e, hazır bu transparan boya gelmişken size sözüm vardı, çekeyim dedim. Bu e, Tone Light dediği şeyin Elgon'un, şöyle göstereyim. Reklam değil, tavsiye arkadaşlar. Bu benim kullandığım ürün. Öncelikle bunu söyleyeyim. Reklam yapmıyorum. E, bunun boyaları e, özellikle transparan boyada e, kullanmamızı söylediler. Yani üç, dört, beş gibi. Özelliği bunun hani daha e, örtücülüğü yüksek bir boya. E, cila boyaları var e, ve transparan boya olarak bunu tavsiye ettiler. Ama ben şimdi normal şeyden yapacağım. E, Elgon ya da Haş'ın beş beş birinden. E, şimdi arkadaşlar beş sıfır beş biri karıştırdım. E, beş volümle. beş volüm ya da üç buçuk volüm kullanıyoruz. Burada oksidanın yüksek olmaması saçın ana rengini değiştirmiyor. E, beyaz saçlara boya tutunuyor ama yüzde yüz örtmüyor. Çünkü e, amacımız yüzde yüz örtmek değil, doğal bir görünüm yakalamak. Şimdi boyamızı sürüyoruz. Genelde nemli saça da uygulayabilirsiniz. Kuru saça da on on beş dakika tutuyoruz. Özelliği o. E, çünkü ana tonun değişmesini istemiyoruz ya. Sadece beyazlara boya tutunuyor ve duruluyoruz. Şimdi boyamızı sürdük arkadaşlar. Şöyle yuvarladım hafif o beyaz yerleri. Saç uzun olsa nemlendirip de sürebilirsiniz ama saçımız çok kısa olduğu için kısa süre tutacağız. Bir de erkek saçları arkadaşlar biraz daha kalın oluyor. Kalın telli olduğu için bayanlara göre daha güçlü bir tel oluyor. O yüzden böyle kur, kuruyken sürmemiz daha mantıklı. Önlerimizde çok yoğun beyaz vardı. Çok cilde taşırmadan hemen şöyle sürdüm. Şimdi on on beş dakika sonra sadece duruluyorum ve maske tarzı bir şeyle sabitliyorum.
Şimdi arkadaşlar bir on on beş dakika oldu. Bakıyorum genel olarak. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Çok koyu boya kullanmadığım halde, çok kısa tuttuğum halde gayet iyi göründü. Yıkandığında doğal böyle. Hafif beyazlarda yansımalar olabilir. Çünkü şey amacımız zaten e, böyle koyu bir boya şeyi vermemek. Hani daha doğal bir görüntü yakalamak. Şimdi sadece durulayacağız. Bir krem ya da e, şey yapacağız. Maske tarzı bir şey yapacağız. Evet arkadaşlar, işlemimizin sonucu gördüğünüz gibi en ufak bir kızarma, yansıma, direkt doğal saç oldu arkadaşlar. Bakın transparan boyanın şeyi, dediğim gibi bir ana ton kendi saçın altyapısına göre bir küllüyle çok düşük volümle on beş dakikalık bir işlem. Özellikle erkeklerde böyle yapay bir boyalı saç görüntüsü olmuyor. Direkt orijinal saçı çıkıyor ortaya. Bunu epeydir çekmek istiyordum. Bugün fırsat yakalamışken sizin için çektim. Aynı şekilde sakallara da uygulayabiliyorsunuz arkadaşlar. Güle güle kullanın.